Ekotürk'ten merhabalar. Bugün özel bir röportajla karşınızdayız. Özel bir konuğumuz var. Alman-Türk Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Doktor Markus Slevogt bizlerle. Kendisiyle biraz e, yeni yayınlanan raporlarını konuşacağız. Dünya ekonomik görünümüne dair e, yılda iki kez e, Alman-Türk Ticaret ve Sanayi Odası'nın yılda iki kez yayınladığı bir rapor var. E, dünya ekonomik görünüme dair. Hem e, dünyayı değerlendiren hem de bulundukları ülkelerin, Alman e, firmalarının bulundukları ülkelerdeki ekonomik durumunu değerlendiren aynı zamanda bir rapor. Türkiye ayağı var raporun. E, dolayısıyla biraz e, Türkiye ekonomisini burada nasıl görüyor Alman firmaları, e, hangi konulardan rahatsızlar, hangi konular kendilerini zorluyor? E, biraz bunları da konuşacağız. Alman firmalarının gözünden Türkiye ekonomisine bakmaya çalışacağız. Doktor Markus, hoş geldiniz. Thank you
Hoş bulduk.
Çok teşekkürler programımıza katıldığınız için.
very much for joining my program.
Ben teşekkür ederim.
It's my pleasure. It's my pleasure. Uh, Doctor Markus, well, we will talk about the report.
Evet Sayın Markus, Doktor Markus, aslında raporunuzdan bahsedeceğiz ama bu rapordan başlamadan önce şununla bir başlamak istiyorum.
Uh, but before we talk about the report, I would like to start with, uh, could you please give us some general information about, because uh, companies with German capital uh, constitute the majority of uh, foreign capital in Turkey.
Aslında biraz böyle genel biraz bilgi verebilir misiniz? Çünkü burada işte sermaye, Alman e, sermayedarlar Türkiye'deki e, bu raporun da bir taraftan oluşmasına sebep oluyor.
So could you give us some information about the companies, German companies operating in Turkey, which uh, sectors they are operating dominant, which sectors are dominant?
Acaba hangi sektörler var en fazla dominant olarak?
Uh, so what is the size of the investment, volume of the investments, et cetera?
Hangi Alman şirketleri Türkiye'de faaliyetlerini gösteriyor? Yani burada ne kadar büyük bir yatırımdan bahsediyoruz?
So give us some broad uh, information first, please.
Acaba bu gibi bilgileri verebilir misiniz bize öncelikle?
With pleasure. So the German-Turkish business relationship is very sizable.
Öncelikle Almanya ve Türkiye arasındaki iş dünyası konusunda gerçekten çok büyük bir ortaklıktan bahsedebiliriz ve iki ülkenin arasındaki büyüklük, ticari büyüklük kırk bir milyar dolara ulaştı ve birbirinin Türkiye, Alma, Almanya Türkiye'nin en büyük ihracat partneri ve işte eğer her şey yolunda giderse o zaman iki bin yirmi ikiyi kırk beş milyar dolarla kapatacağız ve burada daha da yüksek olacak.
Uh, Germany is Turkey's uh, biggest trade partner. And uh, last year we had bilateral trade between the two countries of forty-one billion U S dollars. And uh, if everything develops the way it currently does or shows, we might finish this year, two thousand twenty-two, with uh, a number of approximately forty-five billion U S dollars, further increasing. So this relationship uh, is uh, developing nicely.
Yani burada aslında iki ülke arasındaki bu e, iletişim, ortaklık daha da gittikçe artıyor ve buradan e, çok fazla Alman şirket var.
German companies are very present here. We have um, more than seven thousand six hundred companies with a certain connection to Germany, either a capital connection or doing trade, being embedded in the German-Turkish trade.
Neredeyse yetmişten fazla şirketin, Alman şirketin Türkiye'de faaliyet gösterdiğini görüyoruz. Bir taraftan Türk şirketler de aynı şekilde aynı zamanda orada faaliyetlerini sürdürüyor.
And uh, that it brings Germany to number one level among the other international investors.
Yani aslında son on yıla da şöyle bir göz attığımız zaman daha fa-, on milyar eurodan daha fazla Almanya'dan Türkiye'ye yatırım geldi ve ondan önceki seneye de baktığımız zaman ki yüz altmış yıldan bahsediyoruz, yüz altmış yıllık bir geçmişten bahsediyoruz.
Uh, in the last uh, ten years, there were um, more than ten billion euros of um, foreign direct investments coming from Germany. But in the years before, and German companies are here for the last hundred sixty years, we have uh, seen uh, so many activities, so many uh, investments in the country.
Çok farklı e, alanlarda Türkiye'ye yatırım yapıldı ve bu anlamda da e, yerel olarak Alman şirketlerinin çok iyi bir payı var.
And with that, uh, Germany Always at the forefront uh, of business activity here locally. German companies employ approximately one hundred forty thousand people uh, here in Turkey.
yüz kırk bin kişi yaşıyor. Ee, örneğin işte Alman e, tarafından gelmiş gibi ve işte bir taraftan da Almanya'dan gelenlerin aileleriyle beraberinde sayarsanız o zaman gerçekten de çok fazla kişiye tekabül ediyor.
That if you count it to the typical family size, there are many people here in Turkey somehow positively related to an employment with a company of German origin. And uh, the sectors that are um, very active, first of all, of course, you can uh, see manufacturing activities, automotive, automotive supply.
Peki sektörleri sormuştunuz. Hangi sektörler daha fazla aktif dersek tabii ki e, üretimle alakalı olarak otomotiv, e, otomotiv yan sanayi, bunlar çok önemli sektörler ama bir taraftan da enerji, lojistik, e, inşaatla alakalı materyaller ve tabii ki klasik daha Alman faaliyetleri gösteren şirketler de yine pazarda paya sahip ve daha fazla farklı alanlarda da gerçekleşmeler göreceğiz aslında.
Uh, these are very, very important sectors, but also energy, uh, logistics, building material, uh, and, and other classical German sectors that, that are present in the market. And, uh, therefore, uh, we will see, however, more activity also going forward in other areas, in particular everything that is triggered by um, green investments, green activities, environmentally friendly activities, and here uh, renewable energy plays uh, an important role.
Özellikle yeşil e, yatırımla alakalı e, doğa dostu yatırımların artmasını, yenilenebilir enerjiyle ilgili daha fazla bir rol oynamasını bekliyoruz Alman şirketlerinin ki bununla alakalı olarak ciddi anlamda yatırımları gördük şimdiye
And uh, there we have many companies that have done already substantial investment in the market.
Uh, now I would like to discuss your most recent report, uh, World Business Outlook.
kadar da. E, bir taraftan da bu raporunuzu konuşmak istiyorum.
So you prepare twice a year, one international and one local.
Bunu yılda iki kez e, hazırlıyorsunuz. Bir tanesi uluslararası, birisi de yerel olarak hazırlanıyor.
Uh, so based on surveys, that's uh, over four thousand companies globally, as far as I know.
Ve işte küresel çapta bildiğim kadarıyla binden fazla şirketi içeriyor.
And uh, so, of course, I would like to talk about the international level and also local level.
Tabii ki uluslararası alanı da konuşmak istiyorum, yerel alanı da konuşmak istiyorum.
And I would like to ask your opinion, and I would like to ask you to compare uh, the report on international and local level, because uh, from the report, I, I, I got some notes.
Ama tabii ki fikrinizi de merak ediyorum. Yani burada raporu uluslararası ve yerel bazda karşılaştırmanızı rica edeceğim. Çünkü e, direkt olarak bazı şirketler işte Türkiye'de ekonominin daha kötüye gideceğini öngörüyor ve aslında bu da açık konuşmak gerekirse çok iyi değil.
Uh, companies predict that the economy will get worse, and they are planning less investment. So it's not very bright and very promising, the report, to be honest. Uh, but I think this is kind of connected to the global mood.
Ama bir tarafta bir taraftan da bu e, yurt dışı ile bağlantılı gibi duruyor.
Is this pessimism uh, unique to Turkey and the Turkish economy?
Acaba bu olumsuzluk Türkiye ekonomisine mi bağlı yoksa direkt olarak böyle küresel çaptaki o moral bozukluğunu yansıtan bir gelişme mi?
First, I would like to ask you, or it's uh, more like a reflection of the global mood? Uh, what are the highlights uh, from the recent report, uh, international and local level?
Acaba neler söyleyebilirsiniz?
I think one, one can see that uh, there are certain similarities, because what uh, we are currently facing globally is something that affects any company in any country.
Aslında şunu görebiliriz, yani farklı bazı benzerlikler var. Çünkü şu anda küresel çapta her şirketi, her ülkeyi etkileyen bazı sorunlar var.
Um, the uh, crisis that we are seeing in uh, Russia and Ukraine, we are seeing uh, energy shortage, uh, we see rising commodity prices, energy prices, we are uh, seeing rising inflation uh, all over the place, which is also somehow uh, connected to the pandemic and uh, the, the kind of um, demand versus supply shocks that uh, this pandemic has triggered, and where the timing of, of this is somehow falling into the crisis situation that we are having at the same time.
Bir kriz yaşanıyor. Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşı görüyoruz. Bir taraftan enerji yetersizliği var. Emtia fiyatlarında, enerji fiyatlarında yükseliş dikkatleri çekiyor. Enflasyon yükselmeye devam ediyor bütün dünyada ki bu da tabii ki pandemiyle bağlantılı bir şekilde. Ve işte orada talep ve arz arasındaki dengesizlik, onun şokları var pandemi tarafından beri gelen ve bir şekilde kriz durumun tetikleniyor. Yani bu, bu Bu sürecin sonucu olarak ve dolayısıyla şu anda gördüğümüz e, problemler, e, risk faktörleri, işte örneğin enerji fiyatları olsun, emtia fiyatları olsun, bunların hepsi birbirine benzerlik gösteriyor.
So therefore, uh, therefore, many of the results that we are seeing are very similar, talking about risk factors like energy prices, like commodity prices, like uh, certain logistics issues that uh, the supply chains might be interrupted.
Ya da işte taşımacılıkla alakalı olarak e, tedarik zincirlerinin kırılması, bunların hepsi birbirine ba- bağlantılı ve bir taraftan da pandeminin uzantıları olarak karşımıza çıkıyor ve o zaman e, enerji piyasalarında gördüğümüz e, şekilde sadece bir e, bunun uzantısı olarak e, karşımıza çıkıyor ve lojistik alanında da e, sıkıntılar yaşandı, bazı problemler oldu, farklı ülkelerde problemler yaşandığını gö- gördük.
This is still an heritage from, to a good extent, an heritage from the pandemic, which is, however, also something that could be continued throughout the difficulties that we have uh, in the energy market. Uh, at the same time, we are uh, seeing also um, disruptions in logistics. Um, we are seeing certain problems uh, in, in different countries that uh, are just a global phenomenon, and people are worried.
Bu sadece e, yani insanlar artık gelecekte neler olabileceğine dair biraz endişeliler ve Türk perspektifine biz baktığımız zaman şunu görüyoruz.
They are worried what the future will bring, but that is something that we are seeing globally. When we are looking to the Turkish uh, perspective, then uh, the Turkish side is similar, has, however, its very specific risk factors.
Türkiye tarafında da yine benzerlikler var ama yine de çok spesifik risk faktörleri de var ve buradaki temel risk faktörü ki işte bu rapordan bahsettiğimiz zaman o zaman şunun altını çizmemiz gerekiyor.
Uh, and the key risk factor that, uh, and when you are referring to this report, then we always have to underline that what we are analyzing are the companies, companies with German capital.
Bizim burada analiz ettiğimiz şey aslında Alman sermayesine sahip olan şirketler.
So they are part of that survey.
Yani burada çok per, e, spesifik bir perspektif var.
So they have a very specific perspective. They're German companies with local operation and local businesses.
Yani direkt olarak yerel şirketlerle iç içe geçmiş Alman şirketlerden bahsediyoruz ve onlar daha fazla dövizi bir en büyük problem olarak görüyorlar.
And uh, they are seeing particularly uh, the foreign exchange risk as the major um, problem that they're facing, because the foreign exchange volatility from a German investor's point of view, and here you have to think from their accounting base and from their currency base, they're thinking in euros, and then they're investing in a country where you have a currency volatility that is difficult to handle, e- even sometimes to imagine for some managers that are sitting in Germany and trying to monitor and also decide for investments in a country like Turkey and manage these investments locally.
Çünkü şu anda döviz kurunda çok büyük bir oynaklık var ve Alman yatırımcılar tarafından baktığınız zaman ki onların işte muhasebe alanına, hesaplama alanına baktığınız zaman tabii ki euro ile düşünüyorlar, euro ile hesaplama yapıyorlar ama sonrasında öyle bir oynaklık oluyor ki sonrasında gerçekten de e, önümüzdeki dönemde yani Almanya tarafında onlara, o yöneticilere anlatabilmek dahi ve işte Türkiye gibi bir ülkeye yatırım yapılabilmesine karar vermesi konusunu çok çok zorlaştırıyor.
So that's a challenge.
Dolayısıyla bu bir zorluk.
Then, uh, however, similar risk factors are commodity prices, uh, uh, energy prices.
Ve bir taraftan da emtia piyasalarındaki enerji fiyatlarındaki yükseliş, bunlar da tabii ki yine problem ve işte farklı olarak da ekonomik çerçevenin ele alınması, bu da tabii ki önemli.
Um, another factor, of course, is the overall economic um, framework. Um, the policies that we are facing as German investors and German companies, sometimes I'm always calling it the Sunday night decrees, uh, because you suddenly on the Sunday night, you have a decree which ha has the effect like a law, and then it is valid from Monday morning onwards.
Ve biz şu anda Alman şirketleri, Alman yatırımcıları olarak baktığımız zaman bunu biraz aslında ben pazar akşamı düşüşü olarak nitelendiriyorum. Çünkü pazar akşamları öyle bir e, bir, bir gelişme olur ki yani örneğin işte bir e, kanun hükmünde kararname açıklanıyor, resmi gazetede bir şey yayımlanıyor.
It hasn't been tested, it hasn't been communicated, it hasn't been discussed with the German business and other businesses, but then you have to stick to it and you're looking at it, my goodness, what am I supposed to do now?
Sonra bu işte pazartesi günü itibarıyla e, piyasalarda etkisini gösteriyor. Ama işte bu direkt olarak şu anda ben bununla ne yapmam gerekiyor diye bakıyorsunuz.
Uh, for example, exchanging all my export proceeds uh, from euro to Turk lira, first twenty-five percent, then suddenly forty percent.
Yani örneğin işte ihracat gelirlerini Euro'dan e, önce işte yirmi beş, yüzde yirmi beşten yüzde kırka çıkarılması Türk lirasına geçiş konusunda.
So these abrupt changes, they might have all their reason and might have all their um, good intentions, but they are coming so abrupt without any kind of discussion, any preparation.
Yani bütün bunların hepsi bir belirsizlik kaynağı yaratıyor ve yatırımcılar için büyük bir zorluk oluyor ve çok çok ani şekilde geliyor. Herhangi bir hazırlık hazırlığa alan vermeden, tanınmadan.
And Uh, that is what we are always calling the, the Sunday night decrees, uh, that are somehow bringing, um, question marks, uh, to, to the uh, companies, and they are causing a little bit stomach ache when thinking about the management of the day-to-day operation.
Dolayısıyla biz bunu bir pazar akşamı e, K H K'ları olarak e, nitelendiriyoruz ve tabii ki yatırımcıların kafasında da, şirketlerin kafasında da e, biraz soru işaretleri yaratıyor ve burada yani günlük bazda operasyonların devam etmesi konusunda da biraz karın ağrıları e, oluyor aslında.
And that's the same with, uh, with, uh, the, the, the overall monetary, uh, policy framework.
Genel olarak para politikası çerçevesi.
Um,
Peki şu anda bu düşük para politikası konusunda ne düşünüyorsunuz? Onu da sorayım.
well, low interest rates are not something per se negative, because when you're thinking, uh, as a company, you are financing, uh, yourself, and, uh, the, the lower the financing cost, the better.
Evet, şu anda tabii ki düşük faiz bir e, her zaman negatif olacak diye bir şey değildir tabii ki. Çünkü e, şu anda
So there is a certain rationale behind, uh, a low interest rate.
maliyetlerde bir düşüş olduğu zaman işletme maliyetlerinde e, bu iyi bir şeydir bir şirket için ama tabii ki zamanlama burada çok önemli ve burada zamanlama çok iyi değil çünkü enflasyonda biz yükselişin devam ettiğini görüyoruz.
But of course, it is timing is of course interesting, because we see a timing that, uh, that sees a global, uh, inflationary increase and inflationary pressure.
Enflasyonist baskılar devam ediyor e, ve merkez bankaları her yerde faizleri artırırken şu anda Türkiye'de burada farklı bir yöne gidiş var.
And, uh, here the major central banks are increasing interest rates, and we are doing the opposite. Uh, but, uh, I believe there is a certain rationale behind it, uh, for the purpose, for the purpose of supporting the local businesses and keeping their financing costs low.
Dolayısıyla burada yalnızca yerel şirketlerin e, de desteklenmesi için atılan bu, bu, bu adımlar gerçekten zor oluyor.
Biggest uh, challenge for the
Yani o zaman şunu
Are the, is the
Turkish economy or
söyleyebiliyorsunuz. Burada döviz kuru
exchange rate risk.
exchange rate. Uh, is it kind of in intimidating for new uh, companies or established companies already in Turkey for new investors or for future plans?
gerçekten de şirketlerin en büyük e, riski olarak e, olduğunu söyleyebiliyorsunuz. Peki gelecekte neler e, olabilir acaba?
Is it kind of a big intimidation for companies?
Yani bu, bu, bu ne kadar büyük bir risk olabilir?
Well, we, we, we have to differentiate a little bit, uh, between, um, the level of experience in Turkey that German companies have.
Evet, şunu söylememiz gerekiyor. Yani Türkiye ile, Türkiye'nin Türkiye ile Alman şirketlerinin sahip olduğu deneyimi kontrol etmemiz gerekiyor.
I always divide them into two groups. There are the ones that are here, here for hundred, hundred sixty years.
Bazıları yüz yüz altmış yıldır buradalar ve işte onlar çok çok büyük Almanya'daki o sanayileşmiş büyük şirketlerden bahsediyoruz.
And these companies, these are mainly the large German corporations and large German industrialists. And when you look at these companies, when you have been here in the market for hundred sixty years, then you have seen, I don't know how many sultans, uh, you have seen two world wars, you have seen, uh, so many crises, uh, coup d'etats and other things in this country, where you're saying, okay, uh, no matter what the economy brings, this is part of the game.
Ve işte burada gerçekten de yüz altmış yıldır bu pazarda yer aldığınız zaman o zaman tabii ki kaç tane sultan gördünüz bilmiyorum, iki tane dünya savaşı gördünüz, çok fazla kriz gördünüz, darbe gördünüz ve dolayısıyla burada şu anda bunlara bakıp evet, ekonomi neler olursa olsun bu oyunun bir parçası ve biz bunu bir şekilde bu ülkenin karakteri, bir doğası gereği bu oluyor ve biz bunu takip, bunu kabul ediyoruz ve biz aslında bir yıllık düşünmüyoruz, daha çok beş yıllık, on yıllık, on beş yıllık düşünüyoruz gibi düşünebiliyorlar ve tabii ki yatırımlar da stratejik olarak biraz daha uzun vadeli atılıyor.
We have to live with this because, uh, this is also part of the nature and the character of this country. So we are willing to accept it. And our view is long-term. We are not thinking from one year to the next. We are thinking about the next five years, ten years, fifteen years. And also the investments that are taken, they are uh, long-term investments, strategic investments, because you want to position yourself in this region.
Çünkü o zaman bu bölgede olmak istiyorsunuz.
You want to be here to harvest the long-term benefits of Turkey.
Daha fazla Türkiye'nin bu uzun vadede fayda sağlamasını istiyorsunuz size.
And they are very much related to the consumer market.
Çünkü işte Türkiye'nin o tüketici toplumunun ya da işte jeopolitik e, e, konumunun getirdiği e, faydaları, bunların hepsi tabii ki çok önemli ve bu or, uzun vadeli bunlar yatırımlar için e, düşündüğünüz zaman oynaklık sizi çok etkilemiyor.
They are very much related to the geostrategic location. They are very much related to the opportunities that also the, the neighboring environment has. So therefore, uh, this is a very long-term view, and they're saying, okay, volatility is part of the game, full stop. When you think about, um, let's say, a German family firm that just has started investing in Turkey for the last ten or twenty years, then they might have a bit of a different view.
Ama diyelim ki çok genç bir firma son on yılda, yirmi yılda Türkiye'ye yatırım yapmaya başladıysa işte o zaman daha farklı bir e, bakış açısı oluyor.
Then they are saying, oh, we are putting our family money into another country, and maybe we don't feel so, uh, comfortable with it because we don't have the experience.
Çünkü biz burada ailemizin parasını Türkiye'ye koyuyoruz ve şu anda bizim yeteri kadar deneyimimiz yok ve dolayısıyla burada çok e, bir endişe olabilir.
And sometimes they are then worried, and they might Take on the basis of fear uh, and being afraid of this volatility, they might take the wrong decisions.
E, yani bu oynaklık onları korkutabilir ve farklı e, kar, kar, yanlış kararlar alabilirler.
They don't have this long-term stamina, the long-term view, so that they can handle the volatility.
Çünkü onların bu oynaklıkla başa çıkabilecek belki de köklülükleri olmayabilir Türkiye'de.
That's the difference, and there it has an impact on the investment behavior maybe of some family firms and some companies that do not have the experience with a country that others have.
Bu şekilde bir kök salmış olmayabilirler. Dolayısıyla buna sahip olmayan bazı şirketler, yani deneyim, bu ülkeyle deneyimi olmayan şirketler o zaman biraz daha sıkıntı yaşayabilirler.
So this is the majority of German companies, uh, well-established German companies in Turkey, that there is a problem, there is a crisis, there is a problem, but somehow they will try to manage.
Peki aslında burada daha fazla Türk Türkiye'de e, bir kriz olduğu zaman, e, bir fırsat olduğu zaman tabii ki e, bir şekilde
And they are planning maybe less investments for the near future, but they are still here.
bunlarla başa çıkabiliyor. Acaba sizce yatırımlarda bir düşüş olacak mı?
Um, well, I would not, I would not, I would not, I would never, I would never rule out that even in a crisis, and I wouldn't call it a crisis, in, in a challenging environment, it is sometimes even a good thing to invest.
Ne dersiniz? Evet, e, tam olarak bunu bir şey bu, bu konuda bir şey söyleyemem. Yani bir krizde bile, çok zorlu şartların altında olan durumlarda bile e, yatırım yapmak iyidir. Dolayısıyla ben yatırımlara kesileceğini e, çok söyleyemem şu anda size.
Uh, as, as I'm talking to, to different investors, and uh, I'm, I'm also teaching portfolio management in, uh, in Bahçeşehir University.
Bir taraftan ben portföy yönetimi ile alakalı dersler veriyorum e, Bahçeşehir Üniversitesi'nde ve orada bütün öğrencilerime şunu söylüyorum.
I'm a professor, assistant professor, and I'm always uh, telling that anti-cyclical investment behavior brings the highest returns in the long run.
Yani burada yatırım yapılan, e, burada biraz böyle döngüleri kırılmış olan yatırımlar yaptığınız zaman en büyük getirileri o zaman sağlayabilirsiniz.
That means you, um, you are trying to invest when things are not in the best shape or in the most volatile situation, then it's maybe the best time to invest, because then things might improve.
Yani bir taraftan da en iyi zamanlama o olabilir
You are more investing at the bottom of a certain development, and then you can enjoy the uprise and uh, the positive development of your investment.
yatırım yapabilmek için ve sonrasında da tabii ki yukarı yönlü hareketler sizi e, olumlu etkileyebilir. Yani burada e, gerçekten bu gibi davranışlar önemli.
So sometimes anti-cyclical investment behaviors may be the best.
Evet, çok teşekkürler e, bunu söylediğiniz, paylaştığınız için.
Okay, Professor, <laughs> to hear that. So, by the way, inflation, inflation is a global phenomenon, and we've seen also in the report, it's a global uh, problem, not only in Uh, and there are also recession fears all around the world, in the U S, in Europe as well.
Peki enflasyondan biraz bahsedelim. Biraz küresel çaptaki bir sorun olduğundan bahsediyoruz. E, ve tabii ki Türkiye'de de bu bir problem. Ve bir taraftan da dünyanın her yerinde, Almanya'da, Avrupa genelinde resesyon e, endişeleri var ve Almanya'da bir taraftan da e, yükselen emtia, enerji fiyatları da dikkatleri çekiyor.
And Germany maybe also sees the recession as energy prices uh, escalate, uh, and it means recession for the whole Europe, because Germany is the biggest economy in, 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 in Europe.
Bir resesyon beklentiniz var mı?
So do you expect a recession?
Bu konuyla ilgili fikrinizi merak ediyorum.
Uh, I would like to ask your outlook about a possible recession, and how do you think it will impact Germany and also economy as well on a global uh, scale?
Bir potansiyel resesyon bekliyor musunuz? Ve tabii ki Türkiye'nin ekonomisini ve küresel çapta nasıl bir etki yaratabilir?
Well, um, I'm
Evet, ben e, doğam gereği biraz böyle olumlu bir insanım.
by nature an optimist.
Evet, aslında belki
So I...
But your report is not very optimistic, sorry.
öylesiniz ama raporunuz çok olumlu değil.
No, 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 no. Then uh, please read it again.
Lütfen tekrar okuyun çünkü o kadar e, sizin düşündüğünüz kadar e, pesimistik değil aslında, olumsuz bakmıyor.
It's not that uh, pessimistic as you might have interpreted it. We come to that maybe a little bit later. Uh, no, I'm, um, I might uh, expect some um, difficult times ahead.
Ben şu anda biraz e, tabii ki önümüzdeki dönemde zorlu, e, sıkıntılı oynaklığın devam etmesini bekliyorum.
Uh, we might see some further volatility, um, also in the financial markets.
Finansal piyasalarda da bu konuda hiçbir şüphem yok aslında.
Uh, I have no doubt about that.
Ama şuna da inanıyorum ki hem A B D tarafında hem Avrupa, yani aslında Avrupa, A B D ekonomisi gerçekten de çok güçlü ve son dönemde baktığımız zaman e, son veriler, gelen veriler A B D tarafındaki beklentilerimizden daha iyi bir tarafa doğru gittiğini gösteriyor.
Um, but I believe that both the U S and The uh, European, mainly the U S economy is quite robust. Um, and also the latest data has shown that uh, maybe it is more resilient than we would have imagined it. Uh, in Europe, we have to see a little bit how the overall energy crisis is developing and how uh, Europe is able to kind of um, improve its overall energy supply portfolio.
Ama Avrupa tarafında enerji krizinin nereye gideceğine bağlı olarak birazcık e, ekonominin gidişatı belli olacak.
Uh, if that is going to happen, then, then I believe um, uh, on, on the very solid ground that uh, European economy represents, uh, we, we might see a quick recovery and, uh, and faster recovery than we might expect.
Enerji arzının e, stoklanmasına ve burada atılan adımlara göre, yani Avrupa ekonomisi e, ile alakalı belki de hızlı bir toparlanma görebiliriz e, beklentilerimizin e, üzerinde, ama tabii ki bu enerji krizinin ne yöne gideceğine dair gidecek.
But that's very much dependent on the degree that the energy crisis uh, could
Peki
What's your
resolve.
enerji krizinden bahsederken sizin bu konudaki beklentiniz nedir acaba?
expectation, by the way, speaking of the energy crisis, get worse, especially we are now and, uh, approaching the winter.
Hem şimdi kış da yaklaşıyor, daha da kötüleşecek mi sizce?
So what's your expectation and how do you see Turkey as well here in
Ve tabii ki bir taraftan krizin çözümüyle alakalı olarak nasıl bir süreç işliyor?
crisis as a
So I think behind the scenes, um, everyone is working on a resolution for it in Europe.
Bence burada herkes e, Avrupa tarafında böyle kapalı kapılar ardında bu konuya bir çözüm bulmaya çalışıyor.
And uh, I've seen that normally when you want to push for certain infrastructure investments, uh, for example, some, some liquid gas terminals or other, other pro projects in Germany, it's simply for certain permissions, it takes two years to get these permissions.
Özellikle altyapı yatırımları, özellikle işte bazı L N G ile alakalı olarak, e, L P G ile alakalı olarak olsun, farklı konular olsun. Yani bu konuyla ilgili çalışmalar var ama bazı izinleri alabilmek için örneğin Almanya'da iki yıl alan izinler şu anda bir hafta sürüyor.
And uh, for one uh, terminal now, it took one week to get that permission. So suddenly everyone is willing to do whatever they can for the purpose of resolving it.
Bir hafta içinde izinler veriliyor. Yani herkes bu konuyla ilgili bir çözüm arayışında.
So I believe behind the scenes we will uh, see more activity, and in the end, I believe there will be certain, uh, certain solutions found.
Dolayısıyla biz daha fazla faaliyet göreceğimizi düşünüyorum. Daha fazla aktivite görüp burada bir çözüm bulunabileceğine inanıyorum ben.
Yes, maybe to some extent that uh, we all have to be a little bit more careful with the way we consume and the extent that we consume, but uh, it's important that we get the necessary uh, warm households uh, in winter time.
Ve tabii ki bazı konularda biz nasıl tüketeceğimizle ilgili biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Ama tabii ki çok önemli olacak. Yani burada hane halklarını, konutları sıcak tutabilmek yaz, kışın çok önemli olacak.
And Turkey, with uh, its unique geopolitical or geographical location also, it had access to other alternatives.
Türkiye açısındansa çok gerçekten de eşsiz bir jeopolitik konumda bulunuyor.
Um, Azerbaijan is very close, and other energy uh, suppliers could maybe jump in.
Azerbaycan yanı başınızda. Bir taraftan farklı bir farklı enerji tedarikçileri de var.
There are also talks about it in the background.
Belki onlar devreye girebilir.
And I uh, hope that this will lead to some alternative. Uh, and um, so I'm not so pessimistic.
Yani ben aslında çok olumsuz değilim. Eninde sonunda bu bir küresel ekonomik <clears throat> durumu ve, ve herkes birbirine bağlı şekilde faaliyet gösteriyor.
In the end, it's a global economic setup that requires that it functions and works together, and everyone is dependent on the suppliers and the consumers.
Hem tüketiciler hem de arz sağlayıcılar.
Uh, Doctor Markus, we have a very limited time left, and I also want to ask you an important problem, uh, another important problem these days, especially visa uh, problem, and it's a challenge for businessmen as well, because now uh, there are a lot of businessmen as well who have been rejected uh, by so this visa process is a big challenge.
Evet, az vaktimiz kaldı ama önemli bir problemi sormak istiyorum. E, bu konuyla alakalı olarak bir vize problemi var. Özellikle de iş dünyasını da etkileyen bir e, süreç. Çünkü gerçekten de çok fazla iş insanı Avrupa tarafından e, vizeleri reddediliyor ve gerçekten de çok önemli, çok e, sıkıntılı bir süreç var.
How is this uh, affecting businesses?
Acaba bu iş dünyasını nasıl etkiliyor ve bu konuyla alakalı olarak herhangi bir çözüm üzerinde çalışılıyor mu?
Do you think, and what are the possible solutions? Are you working the chambers? Are you working on it on it somehow to solve the problem?
Siz e, oda olarak, organizasyon olarak bu konuyu gidermeye çalışıyor musunuz?
So here I'm Of course, only talking about business visa.
Evet, biz e, tabii ki şu anda e, iş dünyası vizelerinden bahsediyoruz.
So touristic visa and is not, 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 not for me.
Yani turizm benim konum değil e, ve iş dünyası vizelerinden bahsettiğimiz zaman da e, iki ülkenin de tabii ki bu konuda çıkarları var ve işte e, iş, işle alakalı olarak vizelerin alınması e, tabii ki çok önemli.
So when it's about business, of course, it's in um, both countries' interest that um, there is business travel, there is activity going on, because when you can face your business partners and not only doing it online as we had to do that during pandemic, there is definitely this greater chance for, for better relationships and also better um, investment opportunities or the explanation of investment opportunities, and to foster the relationship.
Yani pandemide bazı şeyler online olarak yürütülebildi. E, ama tabii ki yüz yüze olabilmek hem daha fazla yatırım alınması için hem de işin daha iyi yürümesi için tabii ki çok e, önemli. Yani ilişkilerin güçlendirilmesi için bunu önemli olduğunu görüyorum.
So I'm a big fan of a very, very, um, uh, very liberal approach to it.
E, ikili olarak yüz yüze görüşmenin, yani bu tabii ki e, online olarak e, durumda e, gerçekleşmişti.
I think it's even not, um, for my taste, it's not needed, or it shouldn't be the case that business people need to have visa for these purposes, uh, because it's just an impediment to trade, or it's a non-tariff tar- uh, barrier, as I would call it.
Yani burada tabii ki e, yani bir tarife bariyeri adeta getiriyor. Yani bu konuyla alakalı olarak iki yaklaşımımız var.
And uh, we have two, uh, two approaches to it. First of all, for our members in the chamber, we have our own little uh, visa support department where we are having a very close connection uh, to the visa department of the German consulate.
Bunlardan bir tanesi bizim odamıza üye olan şirketlerin vize destek departmanı var ve onların da işte Almanya konsolosluğundaki vize departmanıyla çok yakın çalışıyoruz ve odamıza üye olan kişilerle çok yakından çalışmalar yapıyoruz.
And there we are helping our members of the chamber, and we have almost one thousand members, with their visa application for business purposes.
Özellikle de iş için başvuranlara bu konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz.
And uh, normally the process in between our uh, chamber and the consulate is, is very positive.
Ve bu konuyla ilgili geri dönüşler de şimdiye kadar çok pozitif oldu.
Um, and uh, we have a long-standing relationship uh, for this particular purpose.
Ve bu özellikle bu amaçla ilgili olarak da çok önemli adımımız var.
So that's our immediate support that we are giving for our members, but members only.
Yani bütün üyelerimize ama sadece üyelerimize bu konuyla ilgili destek oluyoruz.
Uh, secondly, as uh, bilateral chambers here in Turkey, not only our chamber, but all the other European countries, uh, we are um, uh, very much promoting the modernization and upgrade of the customs union between Germany, uh, I'm sorry, between Europe and, uh, and Turkey.
Ve bir taraftan da karşılıklı olarak odalar işbirliği içerisinde yalnızca Almanya'yla değil diğer Avrupa Birliği ülkeleriyle de öyle. Ve bir taraftan da biz modernleşme sürecinden bahsediyoruz Avrupa tarafında ve Türkiye arasında. Ve gerçekten de çok önemli çünkü işte burada iş dünyasının
Uh, it is uh, very much required because the uh, business scope that we have today is not comparable to the business scope and the products and the business activities that we have seen in nineteen ninety-five ninety-six when the customs union uh, was introduced at that time between Turkey and the European Union.
bir şekilde yüzde doksan beşte doksan altıda ilk gümrük birliği Türkiye ve Avrupa Birliği arasında imzalandığında biz o zaman bir o zamandan beri kalan bir süreç var ve bunun işte modernleşmesini istiyoruz.
So this modernization and customs union also always means a reduction or elimination of certain uh, tariffs and also non-tariff barriers.
E, ve tabii ki bu da bazı tarifelerin giderilmesini beraberine getirecek ve tarifelerin kaldırılması söz konusu olacak ve tabii ki burada bu konuyla alakalı olarak da vize probleminin de çözülmesini planlıyoruz, umuyoruz ve bu konuyu biz e, tabii ki e, direkt olarak gerekli mecralara da iletiyoruz.
Within that scope, um, we are promoting that uh, this business uh, visa and this uh, visa topic is going to be tackled and resolved in favor of the business. And uh, we will uh, voice this particular. We have already written uh, as bilateral chambers a position paper on the customs union, and we will present that position paper in ten days in Brussels as chamber presidents, uh, where we are doing uh, lobby work at the parliament and at the commission at the same time in Brussels.
Bu konuyla ilgili daha önceden bir e, yazışmalar da yaptık ve e, önümüzdeki on gün içerisinde yine bir adım atacağız. Parlamentoyla, komisyonla görüşüyoruz Brüksel'de bu konuyla alakalı olarak. Umuyoruz ki iyi, iyi olacak.
Uh, well, um, let's hope, but uh, as you know, there are so many countries uh, involved in the decision-making processes in the European Union.
Evet, umalım ki öyle olsun ama işte bilindiği gibi çok farklı e, şirket, e, çok fazla ülke var bu karar sürecinde yer alan.
So we try our best and we are working hard uh, in the interest of the bilateral trade activities uh, between Turkey and the E U.
E, dolayısıyla biz şu anda bu karşılıklı ilişkilerin, ticari ilişkilerin geliştirilmesi için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Hı hı. Doktor Markus, we are almost uh, done, but uh, biraz Türkçe konuşmak istiyorum müsaade ederseniz.
Doktor Markus, çok çok az kaldı.
Çünkü siz uzun yıllardır Türkiye'de yaşıyorsunuz ve aslında Türkçeniz gayet iyi. Röportaja Türk gibi başladık, Alman gibi bitirelim. Çünkü biliyorsunuz we have a saying, böyle bir de, evet deyim var.
Biliyorum, anladım, anladım, her şeyi anlıyorum.
Türk gibi başla, Alman gibi bitir. Ne düşünüyorsunuz bununla ilgili görüşünüz nasıl, nedir? Nasıl bitirelim? Şimdi Türk gibi başladık, nasıl bitirelim röportajı? Alman gibi nasıl?
Şöyle düşünüyorum.
Aslında şöyle düşünüyorum, yani çok e, Türkiye'de e, bu krizlerle başa çıkabilmek için Türkiye'de gerçekten çok büyük bir güç var ve e, direkt olarak hem yerel ve e, büyük sorunlarla başa çıkabilmek için çok hızlı şekilde de adım atabiliyor.
Um, the Turkey has this, Turkish mentality has this enormous capability of handling crises and responding literally perfectly to lo- local and very short-term challenges and immediate challenge.
Ve işte dolayısıyla bu konuda karşımıza çıkan problemler Alman Türk tarafından çok hızlıca çözülebiliyor.
And that, and immediately also coming up with action and uh, the, the ability to, to take care of it.
Ama işte biraz böyle Alman tarafı kısa vadeli olduğu zaman daha böyle sorunlu oluyor.
Um, the German side is the opposite. Germans are a little bit slow when it's about the short-termism, but when it's about uh, long-term strategic approaches, uh, the German mentality has produced some good results, one can say.
Alman mantalitesi biraz daha böyle uzun vadeli e, olunca daha iyi oluyor ve, ve bunlar ikisi bir araya koyduğunuz zaman o zaman belki de ideal bir e, bilişim ortaya çıkıyor.
So when you bring both together, when you blend it, then maybe you create the ideal constellation.
Çünkü e, bir Alman yatırımı e, Türkiye'ye yatırım yapmak için e, çok e, önemli oluyor.
That's what I'm always saying. That's the kind of education that you get as a German investor in Turkey, because you blend both.
Yani burada bu Türk eğitiminden geçtiğiniz zaman Alman düşünce yapısıyla beraber o zaman hem kısa vadeli e, kriz yönetimine hakim oluyorsunuz hem de uzun vadeli strateji yapabiliyorsunuz.
And once you got that education, once you went through that Turkish school with the German thinking, you got the short-termism and the crisis management capability inserted into your D N A.
Yani e, işte Alman mantalitesine sahip olup e, direkt olarak biraz daha e, bu konuyla ilgili adımlar atılırsa o zaman Türkiye de bundan fayda sağlayabilir.
So, and vice versa, when you are dealing with the German thinking with uh, the overall global challenges, then also Turkey will improve, and uh, uh, Turkey's um, future results will further get into the right direction.
Türkiye'nin de biraz daha iyi bir süreci olabilir ve iki taraf da bu birleşimle beraber daha iyi bir yere gidilebilir ve bu da çok iyi bir, mükemmel bir e, süreç yaşanabilir.
That did already, but it, the combination of both will definitely genera- generate perfect results.
Hmm, güzel bir kombinasyon. Evet. Perfect, perfect, perfect results. Türk-Alman kombinasyonu o zaman mentalite olarak Türk gibi başlayalım, o zaman Alman gibi bitiriyorum.
Evet, doğru, doğru, doğru. Doğru.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum Doktor Markus.
Ben teşekkür ederim.
Evet, e, özel röportajımızda e, Alman-Türk Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Doktor Markus Slevogt'u ağırladık. Tekrar farklı bir röportajda karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.